Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Kızıl Pati ile bir vs atacağız.
Tableti çaldık değil mi?
Çaldım. Çaldık.
Evet. Ego'nun <laughs> tabletini çaldı.
<laughs> Şu anda kendisi GTA 5 yayında ve PUBG'ye geçecek ama tableti yok. Yürüttük. Umarım yakalanmayız vs atarken. Yani bir 10 dakika yakalanmazsak bizim için kafidir. Tek el atacağız çünkü.
Aynen. Hızlı hızlı hemencik girmemiz lazım.
<laughs>
VS'mizi atmamız lazım. Zaten sizi de çok bekletmeyelim.
Evet.
Abone olmayı unutmayın ha bu arada. Abone olun lütfen.
Bir like atıp abone oldum. Feriş'in de kanalı açıklama kısmında, oraya da bekliyoruz sizleri.
Let's go.
Evet efendim, şu anda başladık. Ben hayatımda ilk kez tabletten oynuyorum herhalde bu arada.
Ay evet. Senin ilk defa tablet.
Onun için bayağı bir tokatlanacağım büyük ihtimalle.
Bir de farkındaysanız kulaklığımız yok. Yok hiç. Tokatlanmazsın. Ben TDM de berbatım.
Ben genel olarak berbat. Ay ay ay, bu silahın dürbünü yokmuş.
<laughs> Ayarlamadın mı?
<laughs> Kör oldum, yok.
Aa, dur bir basamadım.
Ay ay ay.
Bir dakika ben ısınamadım.
<laughs> Ben havaya sıktım valla.
<laughs>
Direkt öldü. Dur ha. Alışacağım inşallah ya tablete. Arkadaşlar bu arada benim tablette geldi ama şu anda diğer evime geldi. Ay ay ay.
Bu da benden olsun.
Dönemedim. <laughs> Bundan sonra tablet videoları gelecek.
Evet. Memo'ya tablet aldık.
Mobile geçiyorum. Evet, Feliş'inkinden aldım. Artık Burak'ınkini çalmak zorunda kalmayacağım. Vallahi yemin ederim bıçaklayacak yakında. Kışkırtmalar kışkırtmalar yapıyoruz. Adamın tabletini de çaldık. En sonunda. Aha.
Aha. Aha mı?
Oy, güzel vurdu.
Nereden geldin be?
Arkandaydım vallahi. <laughs> Arkadaşlar kulaklık olmadığı için şu an ses kasmamız sıfır.
Yalnız evet ha. Sıfır sessiz.
Geç arkandayım.
Nereye kaçtın oğlum?
Arkandayım. Vallahi arkandayım.
Buradaydı.
Arkandayım ama. Arkandayım. Ben neredesin?
İşte aha.
Bulacağım inşallah.
Dolanıyorduk, ikimiz de birbirimizi kaybettik galiba.
Ha, bulduk. Uy. Sen bayağı alışmış tablete yalnız ha.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bak sen de alış, gerçekten yepyeni bir oyun gibi geliyor.
Değil mi?
Dehşet bir şey ya. Çok keyifli.
Vallahi dün akşamki turnuvadan sonra arkadaşlar bu arada turnuva maçlarımız da var. Facebook'ta ve şeydeyiz, Nimo'da yayındayız. Açıklamada koyuyoruz. Takip edin. Bayağı bir iyi sıralamamız şu anda.
Evet ya, gayet güzel gidiyor.
Şöyle gidelim. Türklerle Araplar arası.
Ya bu tarz... Aynen. Ya bu tarz zaten turnuvaları ya da custom room'ları ya da grup kodlarını kaçırmamak için kesinlikle Nimo'da Vezir Bey'i takip edin canlar. Saklambaç falan da yapıyor. Buradayım ben.
Aha.
Aa kaydı bu. Bu kaydı bu.
Ay dönemiyorum ben. Benim dönme sıkıntım çok fazla var. Ay öldüremedim. Uy, ne güzel vurdun öyle.
Senin <laughs> ama birincisi o hassasiyetlere alışık değilsin.
<laughs>
İkincisi tablete alışık değilsin.
Evet. Yani şu anda yürüyebilmem bile büyük başarı.
Bayağı cihaz değiştirdin.
Yalnız telefondan daha iyi oynuyorum ben ya. Aha.
Alışırsın. Büyük ekrana alışmadığın içindir.
Oy, güzel vurdum. Dün akşam Çato'yu yeniyordum az kalsın. Berabere kaldık.
Aga be.
Onun kanalında da var arkadaşlar. Bu arada izleyebilirsiniz. Mobilden vs attık Çato'yla. Az kalsın onu da yeniyordum.
Sen de mi mobil oynadın?
Evet, 13-13.
Ay çok güzel vurdun. Headshot vurdum.
Canıma bak.
Yok. <laughs> Zaten son mermi headshot gitti ya. Onunla gittin de.
Ha, gelme gelme gelme. Gelme gelme.
Doldu doldu. Senin canın doldu bile, geliyorum.
Kopya çekiyorum.
Aa beni ghostluyor. Aa beni ghostluyor.
<laughs> Kopya çekiyorum.
Ghostluyor beni. Ghostluyor. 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 Aa kafan gitti. Kafana gitti. Ah vurdum. Uy cana bak cana bak aynı. <laughs>
Oo, harbiden ha. Ya.
Ya 4-4 oldu. Vallahi.
Yalnız Memo hiç de fena değilsin yani.
Ama şey yani hiç alışkın değilim. Anam neredesin? Geliyorum.
Arkandayım.
Aa.
Arkandayım.
Söylüyordu bak.
<laughs> Aga be.
<laughs> Ay vurdum. Çok güzel vurdum.
Onu nasıl alamadım?
Vallahi havaya sıkıyorum. <laughs> Havaya sıkıyorum ki headshot vurayım bari. Nasıl olsa yarısı boşa gidiyor mermilerin.
<laughs>
Geldim arkandayım. Ben de söyleyeyim sana. Ha dönemiyorum. Dönemiyorum. Döndüm.
Ben de.
Ay döndüm. Kaç kaç can yok kaç.
Oba, avuk mu var sende?
Avuk var avuk. Ama hasarlarımız aynı.
Oy.
İkimiz de şey kullanıyoruz. 7 VC56.
Evet evet. Avuk'u ben açamadım galiba.
İşte bende de şey takılıydı direkt. Burak bunu seçmiş en son. Oy çok güzel vurdum.
Harbiden çok güzel vurdun.
Çok güzel vurdum. Hiç beklemiyordum böyle bir şey vurmayı ama ben yürüyem ya, yürüme sıkıntımı çözsem arkandayım arkandayım. Geldim. Ay ay. Ay dönemiyorum. Dönem Mesnevi'den ders al.
<laughs>
<laughs>
O yürüme olayına ben de tam alışamadım hala.
Bak bak şöyle oluyor bak.
Evet.
Yürüyemiyorum. Bak şuraya bak, bu tarafa gidemiyorum şu anda.
Değil mi? Yengeç gibi böyle yan yan.
Evet. Hı hı.
Aa, bir dakika, yengeç taklidi yapacaktım.
Ay ay.
Aa, mermi bitti.
Döndüm. Vuramadım.
Yapamadım. İçimde kaldı.
<laughs> İçimde kaldı. Ya yürüme olayını çözsem bir sıkıntım. Ya telefonumda çok fazla yaşıyordum o sıkıntıyı. Sürekli yürüme sıkıntısı yaşıyordum. Arkandayım. Selam.
Merhaba.
Ay çok vurdum.
Canım. Canım çok az.
Ay ay dur. Mermim bitti. Bir saniye.
Ben neden daha taşa sıkıyorum? Bir dakika, benim de mermi bitti. Bak yere yatıyor bir de bak. <laughs> Yere yatma tuşunu nerede buldun oradan?
<laughs> Bak buradaymış, bastım vallahi. Bir de kocaman koymuş bak bak.
Yalnız evet.
<laughs>
Oo, pati yatarak mı oynuyormuş?
Yatalakmış patiyi. Aa ben...
Kocaman.
Bura benim bezim mi senin bezin mi? Bakıyorum.
Neredesin sen?
Nerede? Ha, bura benimki.
Orası seninki, gördüm ben seni.
Benimki öyle. Vallahi kurt gibi de gözlerim var ha maşallah. Ne dersin? Ay orama burama geliyor.
Ankara'dayım.
Oralarıma buralarıma vuruyorlar. Aa zıpladım yanlışlıkla dürbün açmak yerine. Aa dur. Heh, senin.
Nereye gittin ya?
Selam. Au. Oy.
Oy. <laughs>
<laughs> Double headshot dedim yalnız.
Harbiden de bu.
Çok bağırıyoruz, yakalanmasak mı bura?
Evet. Aman iki kat var arada, duymaz o, duymaz.
<laughs> Ya bir de yayında var ya geliyormuş.
Ya, aa.
Selam. Ay zıplayamadım. Gel buraya.
Aa, ölmedi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye hallediyorum hemen hemen. Halledemedim. Halledemedim, basamadım ateş etme tuşuna. Ateş etme tuşuna basamadım.
Ay Memo ya. Vallahi senin tablete geçmen lazım bence.
Dur. Geçtim bile.
Bence de geçtim.
<laughs> Aldım çünkü. <laughs> Çünkü çok para verdik.
Buradayım.
Oynamak lazım artık. Ne dersin?
Buradayım.
Kulaklıksız da kasım ya burada. Gördüm. Gel buraya.
Aga be, saklambaç yapıyordum seninle.
Çok güzel vurdum.
Hop. Tabii ya, böyle bilenle bilmeyelim. Ben şansa vuruyorum valla.
Ne bilene.
Ben şansa vuruyorum.
<laughs> Hiç de bile görüyoruz oradan.
<laughs>
Ben bakıyorum oradan. Bir yengeç gibi yürüyorum. Ben de yengeç gibi yürüyorum.
Ben demin sana dürbün açacağım yerine şu işaretten attım sana.
<laughs> Kendi kendine info veriyor.
<laughs>
Bence güzel takım oyuncusu.
Hop. Oy, çok güzel vurdum. En güzel vurduğum bu olabilir bu arada.
Aa, az önceki headshot da çok iyiydi.
Kaç. Evet evet. Yalnız bir ara ben sana bir öldüm, double headshot. Buradayım. Gel buradayım. Saniye hallediyorum hemen. Ay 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 orama bura.
Ah!
Ay öldü. Uy, cana bak cana bak cana can yok.
Ay! Yok artık.
Ay ya şeyim vardı unuttum ya.
Korumam vardı.
Korumam vardı. <laughs> Kaçtır oğlum. Ben zıplamayı böyle aşağı koyarım kendi tabletimde. Yukarıda yapamam ben bunu. Zıplamayı ben baş parmağıma koyarım hep. Ama bir yerden demeç yedim ben.
<laughs> Acaba nereden?
Neredesin? Aa burada. Uy, güzel vurdum ama headshot gitti sana. Ay dur dur. Orama burama geliyor.
Orada orada.
Uy uy görünmüyorum.
Oy çok güzel vurdum yalnız.
Mermiyi değiştirelim. Koş. Koş bakalım.
3 dakikamız kaldı ha.
Buradayım, arkandayım.
Aa, ay dibimdeymiş.
Mermi bitti. Mermi bitti. Mermi bitti.
Aa, sana bir şey oldu.
Bitti. Mermi bitti ya. <laughs> Bak bu mermi olayını ayarlayamıyorum burada ya. Elim şeye gitmiyor. Değiştirme yerine gitmiyor. Bitiyor.
He.
Otomatik bitsin de dolsun diye bekliyorum. <laughs>
O yok artık.
Ama o kadar da olur ya. İlk kez oynuyorum tabletten.
Tabii canım. Çok normal ama.
Ha gördüm seni, gel buraya.
Ben de seni gördüm.
Ay dur, dönemiyorum. Heh zıpladım.
Canım çok az. Aa, canım çok az.
Oy! Kaçma gel.
Huu, cana bak, cana bak.
Oy geliyorum geliyorum geliyorum. Ha burada bak, bekle bekle orada bekle.
Bir tırnak.
Bekle bekle. Neredesin?
Bekleyeyim mi? Yok ya.
Neredesin?
Bakıyor bir de.
<laughs> Hep sen bakacaksın.
<laughs>
<laughs> Çato'yla ilk çektiğimiz videoda ben bilgisayardan oynuyordum. O telefondan. Full böyle bak. <laughs> Orada aa ay.
Ay. Ay. Yalnız şansa bala sıktı.
Hayır yüzüne zıpladım. Oraya zıplamak istemiyordum ben. Ne olur.
O zaman zıplamışken <laughs>
Zıplayıp sana bakacaktım orada mısın diye duvardan geçtim. <laughs>
birazcık iyi niyetini suistimal etmiş olabilir.
Koş. Yok yok orada ben zıplayıp sana bakacaktım. Tamamen taktiksel bir hareketti. Ama işte düşündüğüm şeyleri parmaklarımla yapamıyorum şu anda.
Evet. Ay bir dakika Memo. Ben seni bulamıyorum.
Ben de seni bulamıyorum. Aa ortadasın, gördüm seni. Kırmızı kırmızı.
Kırmızı kırmızı değil. Yo ben kırmızı değilim.
Koş. Ama karakterin kırmızı oluyor yani.
<laughs>
Yedim kızlı pati neredesin?
Sen nereye gittin?
Sen benim benzimin orada ne arıyorsun? Sen buradaydın demin ama.
İşte ben yo şu duvarın oradaydım işte, senin base'in oradaki.
Bakalım neredesin?
Soldayım, gel gel.
<laughs> Soldayım gel diyor.
Gel, bana göre sol, sana göre sağ.
O zaman ben yanlış tarafa gittim. Boş.
Hangarda buluşalım mı biz?
Hangardayım ben şu anda.
Geldim.
Aha buldum. Arkandayım. Buradayım.
Aa!
Ay vuramıyorum. Ay bir şey oldu.
Ay!
Tamam, hallediyorum.
Bana da bir şey oldu.
Ay halledemedim.
Yalnız ben şansa balay aldım burada.
Koş. Ben orada hiç vuramadım ya seni. Sıfır yani.
Ya.
Ya ben dürbünsüz oynuyorum. Ben gördüğüm zaman sıkıyorum havaya sana.
Dürbünle oynamaya çalış bence.
Dürbünüm yok.
Gördüm seni.
<laughs> Dürbünüm yok. Bu çok kötü.
Aa, biz niye birbirimizi kovalıyoruz?
Uy! Cana bak.
Canına bakacağım.
<laughs> Çok pis headshot yedim ya.
Oo.
Kaskım yok gibi bir şey şu anda.
Kafaya kafaya sıktım çünkü.
Aha gördüm seni. Oy! Çok güzel vurdum.
Oy, vallahi çok güzel vuruyorsun. Ay, sen iyice alıştın ha.
Ya biraz. Bomba atacağım da yapamıyorum.
Bombayı ben de atamıyorum. Bombaya alışamıyorum.
Aha gördüm seni. Arkandayım. Merhaba. Hop. Oy, güzel vurdum, güzel vurdum.
Oo! Memo coşturdu ha.
Güzel vurdum. Vallahi açıldım, sonunda açıldım. Arap atı gibi sonunda açıldım. Arkandayım.
Arap atı gibi mi?
Arkandayım. Hop. Düşkün düşkün düşkün.
Ah!
Bir sıkıntım oldu.
Dürbün açtım yanlışlıkla.
Bir ufak sıkıntım var. Ay, mermim bitti. Değiştiremedim ya. <laughs> Koş oğlum.
Son 8 saniye.
Ay son 8 saniye. Koş.
Benim koşmam lazım berabere bitirebilmek için.
Koş. Koş.
Neredesin?
Neredesin? Ortadayım.
Aga be!
Aa, <laughs> tam da karşılaşmıştık ya.
Evet, tam böyle oldu dürbün.
<laughs>
Aga be!
Oy 15.
14'e 15. Memo yendi.
Acemi şansı.
Senin hayır kesinlikle.
<laughs>
Bak oyunlara yatkınlığın var. Tablete alıştığın zaman sen ağlatacaksın. Ben buna eminim.
Diyorsun. Gaza geldim vallahi chat. Bu arada tablet videoları istiyorsanız mobile geçiyorum ben de. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kızıl Pati'nin de kanalı aşağıda mükemmel videolar var. Yeni video çektik on kanala. Koşun bir yorum atın bizden gelenler. Hadi görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.